Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle hoş geldiniz bugünkü videomuza. Bugün 24. hafta Spor Toto tahminlerini paylaşıyoruz. Bu hafta gerçekten birbirinden zorlu, keyifli, seyir zevki çok yüksek karşılaşmalar var. Özellikle Türkiye Ligi'nden. Bu hafta herkesin sizlere söylemeyeceği, tavsiyede bulunmayacağı veya sizin farkına varmayacağınız, kendinizin de oynamayacağı bazı tahminleri sizlere belirteceğiz, aktaracağız, sizlere bilgi vereceğiz. Önemli analizleri, önemli detayları sizlere bu hafta 24. Spor Toto tahmin videosunda paylaşacağız. Zaten bu hafta gerçekten çok yüksek bir meblağ, bir ikramiye dağıtılacağını düşünüyoruz ki birbirinden gerçekten çok zor karşılaşmalar var. Bu hafta gerçekten 14-15'te oturmak zor ama biz sizlere aktaracağımız, sizlere paylaşacağımız çok önemli bilgileri, analizleri paylaşacağız, tahminleri paylaşacağız. Hem birinci kolon hem de ikinci kolon, yani iki tane ayrı kolon paylaşacağız sizlere. En çok güvendiğimiz kolonlara birli tekli paylaşacağız. İkinci kolona ise de ikili üçlü tahminlerimizi paylaşacağız. Yani hem düşük bütçeli hem de orta seviyeli 128 lira, 168 liralık oynayan arkadaşlarımıza da bu şekilde de bir kolon paylaşacağız. Yani bu videoda sizlere her bütçeye uygun, mantıklı, güvenilir, doğru analizlerle paylaşılmış tahminleri paylaşacağız. Hızlı lafı uzatmadan hemen hızlı bir şekilde karşılaşmalara geçmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle bu videoda ses cızırtı yapabilir, seste bir sorun olabilir. Çünkü yeni stüdyo, yeni mekandayım. O yüzden seste bir cızırtı olabilir. Bir iki video içerisinde bu cızırtılığı tamamen yok edip ses kalitesini çok yükseğe çıkartacağım. Kalitesini çok iyi yapacağım. O yüzden bir iki videoluk eğer seste bir cızırtı varsa şimdiden affola, özür dilerim. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde karşılaşmalara geçmek istiyorum ama lütfen bu videoya bir beğeni atmayı mutlaka unutmayın. Ve yorum kısmına da nokta, virgül, emoji bırakın. Yani bizi izlediğinize dair bir tepki verin. Hani ben seni izliyorum, ben buradayım deyin. Yani nokta koyun, virgül koyun, emoji bırakın, beğenin. Yani bizlere bu şekilde destek olabilirsiniz. Hızlı hızlı bir şekilde karşılaşmalara geçmek istiyorum. Spor Toto'da ilk karşılaşmamız Yeni Malatya Beşiktaş karşılaşması. Bu karşılaşmada biz tamam ilk karşılaşma olması nedeniyle, hani 24. haftanın ilk karşılaşması olması nedeniyle de sürprizle çıkabilir diye 0 ve 2'yi aldık. Yani burada Beşiktaş bir puan alır. En kötü bir puan alır. Ya kaybetmeyeceğini düşünüyoruz. 0 ve 2'yi aldık. Birinci kolona 0 ve 2'yi aldık arkadaşlar. İkinci kolona da bir 0 ve 2'yi aldık. Yani burada isterse çok güvenelim, isterse hani çok yüksek meblağlık bir toto oynayalım ya da ne bileyim 50 kuruşluk bir toto oynayalım. Ben yine buraya 0 ve 2'yi alırım. Çünkü Beşiktaş kazanır, kazanamazsa beraber kalır. Buradan 0 puanla ayrılacağını düşünmüyorum ki o yüzden sizlere tek tahmin 0 ve 2'yi aldım. Kolonuma ekledim ben açıkçası. İkinci karşılaşmamız Antalyaspor Göztepe karşılaşması, pardon Gaziantep Futbol Kulübü karşılaşması. Bu karşılaşmada ise ben yine beraberliğin bitebileceğini düşünüyorum ama 1 ve 0 aldım. Yani ben burada Antalya'nın Akdeniz takımının, Akdeniz ekibinin kendi sahasında Gaziantep'e kaybedeceğini düşünmüyorum. İkinci karşılaşmamızda 1 ve 0 aldım. Yani 1 ve 0'ı açık aldım. Her kolona bunu koyabilirsiniz. Ben böyle değerlendirdim. Çünkü ben burada tek geçmek istemiyorum. Çünkü zor bir karşılaşma. Gaziantep burada berabere de kalabilir. Antalya'da kazanabilir. Burada 1 ve 0'ı aldım. Üçüncü karşılaşmaya geçelim isterseniz. Ben hani çok çok uzun konuşmak istemiyorum. Bir maç hakkında 3, 4, 5 dakika konuşursam videomuz 40-45 dakika olur. Biraz kısa ve öz geçmeye çalışıyorum. Adana Demir Fatih Karagümrük karşılaşması. Bu karşılaşmada ise açıkçası Adana Demir'in de kendi sahasında kaybedeceğini düşünmüyorum ama berabere de bitebileceğini düşünmüyorum. Yani 1 ve 2'yi aldım. Yani 1 ve 2 berabere biteceğini düşünmüyorum. Ben burada bir puanı iki takım kabul etmeyeceğini, iki takımın da kazanmaya yönelik oynayacağını düşünüyorum. 1'i aldım, yana da 2'yi aldım. Yani burada beraberlik bitmesin. Benim tahminim tutuyor. Zaten birazdan tekli tekli tahminlerimizi de paylaşacağız. Çünkü Adana Demir arkadaşlar kendi sahasında çok sürprize açık bir takım. Tamam, biz Adana Demir geçen hafta Kayseri ile oynadı. Yani ligde oynamıştı. Biz o maçı ne demiştik YouTube'daki takipçilerimize? Biz bu maçta 1-1'i bekliyoruz. Skor olarak 1-1 oynayabilirsiniz diye belirtmiştik. O yüzden bu karşılaşmada ben hani 1-1'i yorumlamayacağım. 1-1 bitebilir de demeyeceğim. Çünkü iki takımın da bu maçı kazanmak için oynayacağını düşünüyorum. Adana Demir buradan kazanırsa 2 için, 3 için çok avantaj sağlayacaktır. Fatih Karagümrük de çok cömert oynuyor. Yani kazanmaya yönelik oynuyor. Onlar da buradan 3 puan alırsa şaşırmayacağım bir takım, yani şaşırmayacağım bir sonuç olur. Ben buradan direkt 1 ve 2'yi aldım. O yüzden kolonuma 1 ve 2'yi aldım. Sizlere bu şekilde tavsiyede bulunuyorum. Maça kim daha yakın deseniz tamam, tabii ki Adana Demir kendi evinde de daha çok önde olabilir ama Karagümrük de böyle tarzdaki takımları çok kolay avlayabiliyor, gol atabiliyor. Hani Adana Demir oynar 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 1-0 öne geçer. Maçın ikinci yarısı başlar. Karagümrük bir tane atar. İkinci yarının sonlarına doğru Adana Demir bastırırken Karagümrük de atabilir. Adana Demirspor da 2-1 öne geçebilir. Yani o yüzden 1 ve 2'yi aldım. Normal iddaa videosu olsa tahmin videosu karşılıklı gol var diye geç. Ama burada Spor Toto'da KG var, alt üst yok. Burada tamamen kim kazanır kim kaybeder bunu paylaşıyoruz. Burada ben Adana Demir kazanır diyorum, Karagümrük kazanır. Yani 1 ve 2'yi aldım. Bir diğer karşılaşmamız Sivasspor Fenerbahçe karşılaşması. Bu karşılaşmada ise yine geldik çok zorlu bir karşılaşmaya. Ben Fenerbahçe'nin bu maçta kazanacağını düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Tamam, bir Fenerbahçeli olarak kazanacağını bekliyoruz değil de burada evet Sivasspor gol yemiyor. Savunma anlayışı çok disiplinli. Yani Sivasspor, Konyaspor, Başakşehir bu üç takım zaten yıllardır çok istikrarlı bir takım. Bunları hele ki deplasmanlarda yenmek çok zor. Ben bu kadar zorluğun içerisinde bir Fenerbahçe galibiyeti çıkacağını düşünüyorum. İsmail Kartal geldi. Tartışmalı. Yani beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bu kadar sonuçtan sonra başarısızlık İsmail Kartal'a yazılmaz zaten. Bu kadar başarısızlıktan sonra isterse Fenerbahçe 5 maç üst üste yenilsin. Başarısızlık İsmail Kartal'a yazılmaz. Yönetime yazılır. Zaten yazılmış. Ben burada Fenerbahçe ne yapıp ne edip bir şekilde ben buradan Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyorum. Tek olarak Fenerbahçe galibiyeti aldım. Çünkü Sivasspor burada tamam gol yemiyor, savunma anlayışı çok disiplinli, savunması oturmuş, alan savunmasını çok iyi yapabiliyor. Evet, katılıyorum. Sivasspor kolay kolay değil, yenilmez. Evet, anlayabiliyorum. Hava şartları şu an Sivas'ta maçın oynayacağı saatte -5, -6'lara kadar düşecek. Hepsini analiz ettim ama ben buradan Fenerbahçe'nin zor, çok zor bir karşılaşmada 3 puan alacağını ve bu kadar kaosun bulunduğu bir havada, kaosun, kara bulutların tepede olduğu bir dönemde Fenerbahçe'nin 3 puanla ayrılacağını düşünüyorum. Maç sonucu 2 aldım. Normalde çok zor bir karşılaşma. Bu kapatılması gereken bir karşılaşma. Ben o yüzden direkt 2 aldım. Bakalım Fenerbahçe'ye güvenelim. Bir de yani bir kereliğine güvenelim Spor Toto'da. Bir diğer karşılaşmamız Başakşehir Göztepe karşılaşması. Ben burada arkadaşlar tek geçiyorum yine. Ben burada Başakşehir'in kazanmasını bekliyorum. 3-1 gibi ya da 3-0 gibi Göztepe yenileceğini düşünüyorum. Yani Başakşehir'in 3-0 3-1 gibi kazanmasını bekliyorum. Başakşehir zaten bu hafta yener. Haftaya Konya ile oynayacak. Yani şampiyonluk açısından Trabzonspor'a en çok yaklaşacak olan, peşini bırakmayacak olan takım bence Başakşehir'dir. Ben burada Başakşehir'in 3 puan alacağını düşünüyorum. Ben burada Başakşehir hani iddaa videosu olsa ilk yarı bir maç sonucu bir oynarım ya da 2.5 üst oynarım ya da ne bileyim oranı bilmiyorum, oran ne veriliyor, 1.30 1.40 mı? 1'de 1 oynarım. Yani oranları bilmediğim için ona göre tahmin yapamıyorum. Ben buradan Başakşehir'in kazanmasını bekliyorum. Maç sonucu 1 aldım. Kolonuma da direkt 1 alıyorum. Yani kapatmaya gerek yok. İki tahmine gerek yok. Tek tahmin. Başakşehir burada tek geçiyorum. Başakşehir kazanır. Bir diğer karşılaşmaya geçelim. Hatayspor Çaykur Rizespor karşılaşması. Arkadaşlar burada Hatayspor yani Hatayspor son 2 yıldır rahatladığı zaman, yani gerçekten düşme potasından veya ne bileyim uzaklaştığı zaman, hani çok hedefi olmadığı zamanlar sıralama açısından maçları genelde çok hafife alıyor. Maçları çok sürpriz sonuçlanıyor. Burada şimdi Hatayspor kazanır deneyebilirsiniz ama bence Hatayspor ben oynamayacağım. Ben burada Çaykur Rize yenilmeyeceğini düşünüyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Burada biz favoriyi yıkıyoruz. Yani biz burada favori yıkıyoruz. Yani burada Hatayspor'a 1.40 1.50 verir. Çaykur Rize'ye de 5-6 oran verir. Ben buradan diyorum ki Hatayspor'u ben yıkacağım. Favoriyi oynamayacağım. Ben buradan herkesin sürpriz çıkacağını düşünüyorum. Herkesin kaybedeceğini düşünüyorum ki burada herkes Hatayspor galibiyeti oynayacak. Sizlere bu şekilde paylaşacak. Ben oynamayacağım bu şekilde. Ben buradan direkt 0 ve 2 aldım. Yani Çaykur Rizespor Hatay deplasmanından 1 puan veya 3 puan alır diyorum. 0 ve 2'ye aldım. Çünkü dediğim gibi Hatayspor çok rahatladığı zaman, özellikle Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor'la oynadığı zaman ve o maçlardan aldığı bir galibiyet oluyorsa, galibiyet hani büyük takımlara karşı almış olduğu bir galibiyet sonrası gerçekten çok havaya giriyorlar. Çok çok maçları önemsemiyorlar. Çok sürpriz sonuç çıkıyor. Ben bu sürprizin çıkabileceğini düşünüyorum. Zaten Hatayspor Galatasaray'la oynadı. 4-2 yendi. Biz o maçta Galatasaray 2 gol atar demiştik. Deplasman 1.5 gol üstünü takipçilerimize paylaşmıştık. Ben burada tekrar söylüyorum. Ben burada Hatayspor galibiyeti oynamam. Spor Toto kolonuma eklemem. Hatayspor kazanırsa da almam. Yani kazanacağını bilsem de almam. Çünkü yıllardır takip ediyorum. Tecrübe edindim. Umarım tecrübem beni yanıltmaz. Ben burada Hatayspor'un kazanacağını düşünmüyorum. 0 ve 2 aldım. Çaykur Rizespor burada bu havaya giren, bu rehavete kapılan, bu önemsemeyecek, yani önemsemeyecekten kastım tabii ki oynayacak, 3 puan alacak Hatay ama hani bu tarz karşılaşmalardan sonra puan alamıyor açıkçası. O yüzden ben buradan Çaykur Rizespor'a 0 ve 2 aldım. Kolonumu bu şekilde ekledim. Bir diğer karşılaşmamız Kasımpaşa Kayserispor karşılaşması. Günün beraberlik beklediğim karşılaşmalarından bir tanesi. Ben bu karşılaşmada hani direkt 0 alırım. Yani bir kolonuma 0 alırım. Diğer kolonuma ise de arkadaşlar Kayseri 0 ve 2 alırım. Yani burada Kayseri de galibiyet alabilir. Çünkü Kayseri biz Adana Demirspor karşılaşmasında yorumladık YouTube kanalımızda. Ne demiştik? Arkadaşlar burada herkes Adana Demirspor galibiyeti oynayacak. Siz oynamayın. Skor olarak 1-1 oynayın diye belirtmiştik. Maç bitti. Maç skoru 1-1'di. Başarılı olduğumuz bir karşılaşmaydı. Ben bu karşılaşmada 0 alırım. Yani ağır bir beraberlik beklediğim bir karşılaşma. Eğer hani biri kazanacaksa bu Kayseri'dir. 0-2 alırım. Yani bir kolonuma direkt 0 alırım. Bir diğer kolonuma da 0-2 alırım. Yani daha bütçeli uygun bütçeli, hani 128 lira ve üstü olan bütçeli kolonlarıma 0 ve 2 alırım. Ben buradan Kayseri'nin kaybedeceğini düşünmüyorum. Altay Konyaspor karşılaşması. Bu karşılaşmada ise direkt ben yine Konya'nın galibiyetini alıyorum. Yani burada Konya'nın oynadığı futbol, Altay'ın oynadığı futbol, Altay'ın teknik direktörü Mustafa Denizli sözleşmesi feshedildi. Konyaspor'da zaten son 1-2 haftadır, hani son 1-2 haftadan kastım, önümüzdeki 1-2 maçta analiz yapılmaz. Hani ben buradan analiz yapsam boşa çıkar. Niye? Ahmet Çalık vefat etti. Yani bu takımın en önemli futbolcusu, en çok oynayan futbolcularından bir tanesi. Yani burada ne kadar analiz etsek de maçın önüne duygusallık geçecektir. Bu maçın önüne yani bir dramatik, bir üzüntü, bir mücadele çıkacaktır. <coughs> O yüzden ben buradan Konya'nın kaybedeceğini düşünmüyorum açıkçası. Hani burada Altay'dan bir tehlike beklemiyorum. Oynadığı futbol futbol değil. Maçını izliyoruz. Ben buradan direkt Konya'ya 2 geçiyorum. Tek geçiyorum arkadaşlar. Konya galibiyeti. Bir diğer karşılaşmamız Giresunspor Alanyaspor karşılaşması. Bu karşılaşmada ise ben yine beraberlik bekledim bir karşılaşma açıkçası. Direkt sıfır alabileceğim bir karşılaşma. Burada kolonuma, yani düşük bütçeli kolonuma direkt sıfır alırım. Hani böyle 3 lira, 5 lira, 8 lira, 10 liralık bir kolon yapıyorsam o kolona ben direkt sıfır alırım. Peki daha bütçeli, hani 100 lira, 128 lira, ne bileyim 168 lira, hani 100 lira ve üstü bütçeli toto kolonlarımda 0 ve 2'yi alırım. Yani burada Alanyaspor'un kaybedeceğini düşünmüyorum. Bu şekilde aldım ben yani. Ben buradan 1 birlik, 2 birlik Alanya tarafına kırılacağını düşünüyorum. Bir diğer karşılaşmamıza geçelim. Galatasaray Trabzonspor karşılaşması. Ben burada şimdi arkadaşlar, hani Toto videosu değil. Bu maçı tahmin videosu olsun. Bu maçı sen yorumla desen ben burada direkt derim ki Galatasaray hani kaybetmez derim. Hani tamam, Galatasaray'a şu aralar güveniyoruz ki başarılıyız. Galatasaray'ın son 6 maçın 5'ini bildik arkadaşlar. 6 maçın 5'ini bildik. İkisinin skorunu bildik. Yani gerçekten çok Galatasaray açısından çok başarılıyız. Ben burada Galatasaray'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. Yani Trabzonspor Galatasaray deplasmanında 3 puan alırsa artık yani 2-3 hafta sonra herhalde şampiyonluğunu ilan eder. Yani matematiksel değil de ruhen ve şey olarak yani. Ben buradan Galatasaray'ın kendi evinde kaybedeceğini düşünmüyorum. Hatta kazanabileceğini düşünüyorum. Trabzonspor burada puan kaybetme kredisi var. Maç kaybedebilir. 2 maç üst üste bile kaybetme kredisi var. Çok rahatlar. İkinci sıradaki takıma 12-13 puan fark açmışlar. Üçüncüye 15-16 puan fark açmışlar. Yani gerçekten farkı bayağı açmış bir Trabzonspor takımı var. Ben bu karşılaşmada Galatasaray'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. Düşük bütçeli, hani 3 lira, 5 lira, 10 lira, 20 liralık kolon yapıyorsam Spor Toto kolonu direkt 1 alırım arkadaşlar. Direkt Galatasaray galibiyeti alırım. Eğer 80 lira, 100 lira üstü bir kolon yapıyorsam Toto videosunda, hani Toto kolonunda 1 ve 0 alırım. Hani yanına da 0'ı da alırım. Düşük bütçeli 3 lira, 5 lira, 10 liralık Toto yaparım. Giderim direkt Galatasaray galibiyeti atarım. Ama burada hani 80 lira, 100, 120, 140 lira seviyesinde veya üstünde kolon yapıyorsanız, bütçeli bir kolon yapıyorsanız burada ben Galatasaray'ın yanına da 0 atmanızı öneririm. Ben burada Trabzon'un mutlaka puan kaybedeceğini düşünüyorum. Hani kesinlikle puan kaybedeceğini düşünüyorum. O yüzden 1 ve 0'ı aldım, sizlere tek tahmin olarak paylaşıyorum. Bir diğer karşılaşmaya geçelim. Hoffenheim Dortmund karşılaşması. Bu karşılaşmada ise Yani zor bir maç ama Dortmund'un da ofansine güveniyorum. Ben buradan 1-3'lük galibiyet bekliyorum. Hani Dortmund'dan 1-3 veya 1-4'lük bir galibiyet bekliyorum Dortmund'dan. Burada direkt 2 aldım. Kapatmak istemiyorum. Düşük bütçeli 3 lira, 5 lira, 10 lira, 20 lira oynayanlar zaten gözü kapalı Dortmund oynayabilir. Ama 80 lira, 90, 100, 120 liralık seviyesinde veya üstünde kolon yapanlar burada kesinlikle Dortmund'un yanına da bir 0 atın yani 0 ve 2. Zaten 0 ve 2 atarsanız, Galatasaray 1 ve 0 atarsanız, hani söylemiş olduğum 80 lira ve üstü kolon yapanlar dediklerimi yaparsanız zaten 150 TL'ye geçmeyecek. Hani ben yanına 0 atın dediğimde 80 lira üstü ve seviyesinde kolon yapanlar şunu da atabilir dediğimde zaten 15 maçın sonunda 150 lirayı geçmiyor. Her neyse burada ben direkt 2 diyorum. 80 lira ve üstünde bütçeyle yapanlar burada Dortmund yanında 0 alabilir yani. Burada Dortmund kaybedeceğini düşünmüyorum. Bir diğer karşılaşmamız Manchester United West Ham karşılaşması. Bu karşılaşmada ise ben direkt açıkçası 1 aldım arkadaşlar. Yani 1 yok. Evet 1. Notlarıma baktım. Notlarım karışmış. Özür dilerim. Burada 1 ve 2 aldım arkadaşlar. Yani burada ya Manchester United kazanır ya West Ham kazanır. Yani ikisinden birini aldım. Burada beraberlik beklemediğim bir karşılaşma. Umarım yanılmam. 1 ve 2 aldım. Zaten düşük bütçeli oynuyorsanız 3 lira, 5 lira, 10 lira zaten 1 ve 2 alın. Yani bunu iki tahmin olarak geçiştirin. <coughs> Çünkü yani burada Manchester United'ın ya kazanacağını ya kaybedeceğini düşünüyorum. Burada beraberliğin çıkmayacağını ve iki takımın da beraberlik için oynamayacağını düşünüyorum. Manchester United kendi evinde kesinlikle ama kesinlikle berabere razı olmayan bir takım. Yani burada ben 3 yıldır Manchester United'ı izliyorum zaten. Kendi evinde kompakt, kendi evinde hücum oynayan, kendi evinde tamamen kazanmaya yönelik bir takım. Deplasmanda evet oyunu ve skoru korumaya, daha sonra skor üretmeye çalışan bir takım. Ben bu karşılaşmadan 1 ve 2 aldım. Yani burada beraberlik çıkmayacaktır. İki takımdan biri 3 puan alacaktır. Her kolona 1-2 atarım arkadaşlar ben bu maçı. Bir diğer karşılaşmamız Chelsea Tottenham karşılaşması. Chelsea yani geçen hafta Manchester City'ye yenildi 1-0. Bu karşılaşmada ise aynı şekilde ya kazanıp ya kaybedeceğini beklediğim bir karşılaşma ama direkt 1 aldım. Chelsea'nin galibiyet almasını bekliyorum ve direkt 1 aldım. Hani düşük bütçeli bir kolon yapıyorsanız 1 alın zaten. Üstü oynuyorsanız hani 50, 100, 150 liralık kolon yapıyorsanız yine 1 alın. Ben burada tek geçiyorum. Yani ben burada Tek geçtiğim bir karşılaşma açıkçası. Bir diğer karşılaşmamız Atletico Madrid Valencia karşılaşması. Bu karşılaşmada ise ben Atletico Madrid'in kaybedeceğini düşünmediğim bir karşılaşma. 1 ve 0'a aldım. Yani burada açıklaması yok. Çok çok uzun anlatırım ama 1 ve 0'a aldım. Aklımdan geçen skor da Atletico Madrid 2-0 veya 2-1 kazanır. Hani sürpriz çıksa bile 2-2 kalır. O yüzden 1 ve 0'a aldım. Bir diğer karşılaşmaya geçelim isterseniz. Lazio Atalanta karşılaşması. Bu karşılaşmada ise ben Toto'nun son karşılaşması. Bu karşılaşmada direkt ben 2 alıyorum. Yani ben orada Atalanta'nın 1-3, 1-2'lik galibiyet almasını bekliyorum. <coughs> Burada Lazio defansı çok kötü. Atalanta hem defans iyi yapabilen hem ofans iyi yapabilen bir takım. Lazio'nun buradan kaybedeceğini düşünüyorum. Direkt 2 aldım. Direkt aklımdan geçen tahmin 2. Yani direkt 2 aldım. Hani 80 lira ve üstü seviyesinde veya üstünde oynayan arkadaşlarımız varsa bir Atalanta'nın yanına da bir 0 atabilirsiniz. 0 ve 2. Ama tabii ki bizim önereceğimiz tahminimiz düşük bütçeli olanlar direkt 2 alsın. Yani bakın arkadaşlar, burada kimi kime demişiz. Tekrar söylüyorum. Atalanta direkt 2. Atletico Madrid direkt 1-0. Chelsea direkt 1 aldık. Manchester United 1-2 aldık. Dortmund direkt 2 aldık. Galatasaray maçını direkt 1 aldık. Giresunspor maçını direkt 0 aldık. Altay maçında direkt 2 aldık. Kasımpaşa Kayseri 0-2 aldık. Hatayspor Çaykur Rizespor 0-2 aldık. Başakşehir'i tek geçtik. Fenerbahçe'yi tek geçtik. Başka Adana Demirspor 1-2 aldık. Beşiktaş maçını direkt 2 aldık. Gaziantep'le pardon Antalyaspor Gaziantep'te 1-0 çifte şans aldık. Yani bu söylediklerimiz düşük bütçeli. 3 lira, 5 lira, 10 lira, 20 liralık kolon yapanlar bunları oynayabilir. Peki 80 ve üstü oynayanlar zaten mesela hani 80 lira ve üstü oynayanlar zaten ne demiştik? Aynısını oynayın ama yanına Galatasaray'ın yanına 0 atın mesela. Veya Atalanta'nın yanına bir 0 daha atın. 0 ve 2. Galatasaray 1 ve 0. Mesela yani burada Fenerbahçe'ye 0 ve 2 alın. Zaten Fener'e direkt 2 geçtik. Siz burada Fener yanına 0 daha atabilirsiniz. Sonra Dortmund'a yani direkt 2 demiştik düşük bütçeli olanlara. Biraz yüksek olanlara Dortmund'un yanına da bir 0 atın. 0 ve 2. Yani bu şekilde yaparsanız zaten 120-130 liralık bir kolon yapmış olursunuz. Ben de şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.